Merhaba, bu gördüğünüz tanıtım Fen Bilimleri LGS kursumun tanıtımıdır. Udemy için bir kurs hazırladım. Kursumda 41 tane video var. Bu videolar yaklaşık olarak 10 saat kadar falan sürüyor. Ve bunun dışında LGS'nin son 3 yıldaki fen bilimleri sorularının ayrıntılı çözümü ve tabii ki Fen Bilimleri kitabının Word halinin bir özetini bulundurdum. Bunlardan eğer kursu alırsanız faydalanabilirsiniz. Herkese iyi çalışmalar. Merhaba, bu dersimde elektrik yüklü cisimleri anlatıyorum. Merhaba, bu dersimde DNA ve genetik kodu anlatıyorum. Merhaba, bu dersimde kalıtımla ilgili genel kavramları anlatacağım. Merhaba, bu dersimde mutasyon ve modifikasyonu anlatacağım. Merhaba, bu dersimde adaptasyonu anlatacağım. Merhaba, bu dersimde genetik mühendisliği ve biyoteknoloji arasındaki ilişkiyi anlatacağım. Merhaba, bu dersimde katı basıncını etkileyen değişkenleri anlatacağım. Merhaba, bu dersimde sıvı basıncını etkileyen değişkenleri anlatacağım. Merhaba, bu dersimde asitler ve bazları anlatacağım. Merhaba, bu dersimde basit makinelerin sağladığı avantajları anlatacağım. Merhaba, bu dersimde besin zinciri ve enerji akışını anlatacağım. Merhaba, bu dersimde basit makinelerden eğik düzlemi anlatacağım. Merhaba, bu dersimde elektrik enerjisi nasıl üretilir konusunu anlatacağım. Merhaba, bu dersimde açık hava basıncını anlatacağım. Merhaba, bu dersimde iklim ve hava hareketlerini anlatacağım. Merhaba, bu dersimde madde döngülerinin nasıl gerçekleştiğini anlatacağım. Merhaba, bu dersimde maddenin ısı ile etkileşimini anlatacağım. Merhaba, bu dersimde solunumun canlılar için önemini anlatacağım.